Neşe Erdok'un 1996 yılına ait bir resmi karşımızda şu anda. Burada bir kere zaten bir ikiye bölünmüşlük söz konusu. Yani genelde Neşe Erdok'un resimlerinde tabii ki figür başlıca öge ve bunu belli ve genelde tek bir mekanda görürüz. Bu sefer burada iki mekanı bir arada görmekteyiz. Buradaki mekan değil mi? Su, su altı, yukarıya baktığımızda gökyüzü, tam ortasında Neşe Erdok'un başlıca ifade biçimi olan figür yerini almış. Tabii ki burada iç ve dış olmak üzere, ne bileyim yukarıdaki bütün o renkli gökyüzünü dış dünya, dışa yansıttığımız ruh halimiz olarak okursak, su altına bakarsak biraz daha iç dünyayı, belki biraz daha bilinçaltını, bilinçaltındaki bakın o gizemleri, duygusal dalgalanmaları, değil mi? Bunların hepsini bir arada görmekteyiz. Ve buradaki figür de sanki yarısı bu dış dünyadayken diğer yarısıysa kendi içine bakan. Bir yandan da tabii buradaki kadının saçlarıyla şu yosunların birbirine karışmış olması da buradaki figürün bana iç dünyaya biraz daha eğilimli, iç dünyaya biraz daha yatkın olduğunu da gösteriyor. Figürün dışındaki canlı ögeler, bakın şuradaki küçücük balıklar, tamam, ve bunların siyah oluşu da bana kalırsa eğer ki su altını biz bilinçaltı olarak okursak orada belki de gizemi çözülmemiş ama ufak ufak bizlere bir takım duygusal anlamda ya da bilinçaltı ile ilgili ipuçları veren böyle formlar olarak okudum. Gerçekten Neşe Erdok'ta genelde figürlerde daha dikey görürken burada biraz daha yatay bir figür görüyoruz. Dolayısıyla figürleri yatay olduğunda da yukarı bakarken bu sefer biraz aşağı baktığını görüyoruz. Dolayısıyla kendi ikonografisi ve kendi tarzı içerisinde, değil mi, yönlerle oynadığı bir işi bu.